Evet arkadaşlar, şu anda neredeyim? Bilin bakalım neredeyim? Uludağ'da mıyım böyle Bursa'ya gelmiş gibi sanki? Tabii ki değil. Bakın şöyle göstereyim size. Dağlardan şöyle Bursa'ya doğru bakıyoruz dermişim. Tabii ki değil. Burası Colorado Boulder. Ben burayı Bursa'ya benzetiyorum. Şöyle. Burada Colorado Üniversitesi'nin main kampüsü burada. Herhalde şurası olması lazım. Yani güzellik. Ağaç da çok ilginç. Şöyle bakalım, inelim aşağıya. Çiğdem dikkatli ol. Gel bakalım. Buralardan yuvarlanıp gitmezsek şuradan dolaşacağız. Evet, şöyle birazcık macera olsun. Oradan mı ineceksin? Ha. Oh, sen keyfini bul. <laughs> Ben şöyle biraz daha bir... Ama havayı solumanız lazım. Acayip güzel. Şöyle gideyim bakalım. Bu yol beni nereye götürüyor? Şu kayanın üzerine götürüyor. Evet, buralarda dikkatli olmak lazım. Aşağısı resmen uçurum. Evet. Şöyle bakıyoruz. Wow, aşağısı bayağı uçurum yani. Şöyle gösterelim. Evet, şöyle gidelim bakalım. Şahane manzaralar. Yerlerde bunlar kayalarla ağaçların kökleri birbirine geçmiş.
I got 2 miles back and forth, honey. So.
Evet. Şahane bir oksijen depolamak için tepelerdeyim. Şimdi şuralara gideceğiz bakalım. Evet. Maskemiz takılı. Şu anda Boulder'da, Boulder şehrinin en ünlü caddesinde Pearl Street'te dolaşıyoruz. Fakat bu pandemi nedeniyle burası gerçekten içler acısı. Çünkü bu caddede adım atacak yer olmazdı. Barlar, restoranlar, her yer tıklım tıklım olurdu. Daha önce de geldim. Ama gelin görün ki yani incin top oynuyorsun diyebilirim. Bakın. Eleman şarkı söylüyor neredeyse tek başına. Yani üzücü tabii. Gayet çok üzücü. Fakat gene de tabii bu caddenin güzelliği hiçbir şeye değişilmez. Çok Avrupa'yı, canlı. Bakın çiçekler ne kadar güzel. Şöyle. Bakın görüyorsunuz. Şimdi bakalım yukarılara doğru çıkıyoruz. Biraz daha orada nispeten daha canlı yerler var.
Ama gerçekten azıcık çıkarayım, hava alayım ya. Gerçekten burayı böyle görünce üzüldüm. Daha önce 2 defa gelmiştim. Çeşitli seyahatlerde grup arkadaşlarımızla gelmiştik. Çok keyifli, çok eğlenceli bir yerde. Gerçi biz gene keyif alıyoruz. Hayatımda keyif alıyoruz. Tabii birlikte olmak daha güzel. Ama öyle. Evet, şöyle biraz daha çıkalım bakalım yukarı. Bakın gökyüzü de gayet güzel görünüyor. Bulutlar harika. Evet Çiğdem, sen ne düşünüyorsun?
Valla homeless ama diyorum iPhone'u var baksana. Yani oraya şarja koyuyor.
Onlar evet, iPhone mu homeless'ler.
Öyle gör. <laughs>
<laughs>
Bak hepsinin var, görüyor musun? Hepsi şarjda.
Evet, duygu ve düşüncelerim bu yani.
<laughs> Şimdi o dikkatimi çekti.
<laughs> Değil mi?
Onun haricinde Almanya'ya benzettim burasını.
Değil mi?
Hı hı.
Ben de çok Avrupa'yı bir kere, bir de havası çok güzel. Yani dağ eteği olduğu için nefis. Bunlar da burada tüttüryenler. Evet. Bakalım daha yukarılara çıkıyoruz. Orada biraz daha canlı yerler var. Onları da çekeceğim. Devam edelim. Evet, şöyle Boulder içerisinde yürüyoruz. Hava nefis. Bakın manzaralara. Dere akıyor dere. Ya lelel ya lelel. Ne güzel.
Nasıl hayatım?
Güzel. Acaba bu dere o çay evinin oradan da geçiyor mu?
Geçiyor, geçiyor.
Tea House'un.
Oradan aşağılardan bir yerden geçiyordu.
Ha.
Şöyle.
Herhalde onun için böyle önemli bir yer.
Bak müzik çalma hippiler. Aslında homeless çoğu. Şuradan gidebiliriz.
Öyle bir çeksene. Bilmiyorum yani sudan bir özelliği de.
Evet. Şimdi devam ediyoruz. Dediğim gibi gene Pearl Street üzerindeyiz. Buralarda hep çocuklar falan oynardı. Su yoktu burada ya. Çocuklar oynardı. Yani bu caddede adım atacak yer yoktu ya. Olsun ama keyifli. En azından şurada yürümek bile insana ayrı bir keyif veriyor. Anlatılmaz, yaşanır. Evet. Bunu şöyle geçelim. Evet, şimdi devam ediyoruz. Pearl Street'te. Buralar nispeten biraz daha kalabalık, daha canlı gibi. Şurada nazar boncukları satılıyor, halılar satılıyor, avizeler satılıyor. Büyük bir ihtimalle sahibi Türk. İsmi de Lolo. Lolo Rex. Kesinlikle Türk. Evet. Dolaşalım. Evet, biraz daha buralar hareketli.
Evet, durmak yok. Yürümeye devam. Yürümek bizim işimiz. Bak, sandal. <laughs> Bir yerde şöyle birisine söyledim de bir fotoğraf çektirelim. Burada daha çok barlar var. Hiç fark etmiyor, gel.
Yeah, I can't really afford any of these restaurants, so I don't really participate in that.
Gel.
Yeah, no, it was like
I can't wear
Oh,
Burası bugün yemek yediğimiz restoran. Tavsiye ederim. Gayet güzel. Pasta Jay's. İtalyan. Çok şirin bir yer. Menüsü falan gayet güzel, çok lezzetli.
Evet. Boulder'ın akşamını ettik. Bir güzel yedik, içtik, yürüdük. Şimdi tekrar yürüyoruz. Ama o beklediğim kalabalık yok. Gene de çok güzel. Ama beklediğim kalabalık yok. Ha, bu kalabalık olsa daha mı iyi olurdu? Ben burada iş verenler açısından söylüyorum bunu. Yoksa benim için tabii ki böyle daha da güzel. İnsanlar sonuçta para kazanıyorlar.